üç, iki, bir. Arkamdan bir şey hareket etti bak. Korkuttun beni ya. Arkadaşlar merhaba. Videomuza hoş geldiniz. Bugün şans blokları açıyoruz ve üzerimde görmüş olduğunuz gibi armor lucky bloklarımız var. Bu lucky bloklardan arkadaşlar çıkan zırhlar ile Wither'a karşı meydan okuyacağız. Canına okuyacağız hepsinin de. Şimdi öncelikle videomuza hoş geldiniz. Like, yorum atıp abone olup bir şeyler falan aşağıdan bir işlem yapacağınız arkadaşlar. Şöyle bir like atın. Şöyle bir yorum atın. Sonrasında bir de abone olup ben de size bir güzel bir kalp atayım arkadaşlar. Kalp attığımın bildirimi şu anda size hemen gelecektir. Bakın bunları dedikten sonra yapıyorsunuz. Yani üç şey yaptığınızda kalp bildirimi size hemen gelecektir. Şimdi bir tane görmüş olduğunuz gibi zırh şans bloğunu açtık. Bana kürek verdi. Zümrütten bir kürek. Atak damage. Ee, ben bunu kaç defa kullanabilirim? iki yüz elli defa kullanabilirim. Sanki biraz hızlı kırıyor he. Evet, hızlı kırıyormuş. Neyse atalım gitsin. Bize zırh lazım. Hadi bakalım, bir tane zırh kazma geldi. Lapis kazması. Ha, lapisten kazma olur muymuş ya? Arkadaşlar gerçekten olurmuş. Beni korkutan mürekkep balığı hakkın rahmetine kavuşmuş. Her like bir geçmiş olsun. Bu arada hızlı kırıyor he. Normalinden daha da hızlı kırıyor. Taş baltadan mı? Yok, taş baltadan <laughs> ne alaka? Taş kazmadan daha da hızlı kırıyor. Şöyle bir tane daha açalım bakalım. Çapa geldi ya. Boşuna mı çapalıyoruz biz burayı var ya. Aha, F harfi çıktı. Faruklar like atsın çabuk. Furkanlar like atsın. Hadi bakalım. Açtı. Balta çıktı. Zümrütten balta. Hasarı yüksek. Alırız. Şimdilik kendimizi koruruz arkadaşlar. Bize zırh çıkması gerekiyor ki biz bu canavarlara karşı kapışalım diyecektim. Zırh çıktı arkadaşlar. Bu arada Wither'la kapışacağız. Söylediğimi bilmiyorum. Şekline bakın. Zümrütten zırh gelse böyle olsa var ya on numara olur da bir dakika. Benim zırhım niye fullendi? yirmi zırh verdi arkadaşlar. Yani bana birisi vurduğunda bir de geriye doğru atmayacak beni. Zırh sertliğimiz iki, zırhımız da yirmi oldu. Şu anda gerçekten zırhımız yirmi oldu. Bu nasıl bir Sarmaren geride Diamond e, bu nasıl isim ya? Bakalım bir arkadaşlar. Deneyeceğiz. Normal. dört bin doksan altı defa kullanabiliyormuşuz. Bayağı fazla. Hop şöyle havada açalım bir tane. Uy, güzel bir kılıç gelsin. dört atak damage'i var. Atın gitsin bunu. Tekrardan açıyorum. Güzelinden bir. Ya ben bunu istemiyorum ya. Arkadaşlar lapis kılıç geliyor ya. Lapis kürek geldi. Lapislerden hala başımızı almış değiliz. Aha da bir tane daha çıktı arkadaşlar. elli zırh verdi. Şu an yetmiş zırhım var. Beni hiçbir şey öldüremez ki. Bir tane daha zırh verdi. Tamam, şimdi pantolonu falan ver bari. Kürek verdi. Hadi. Aha da pantolon verdi. Bu ne? Arkadaşlar lapisten bir tane zırhımız var. Bunu giydiğimizde beş tane zırhımız doluyor. Neyse. Shift'e basarak daha da hızlı yürüyorum galiba. Nasıl bir şey? Shift'e basarak koşamam ki. Vurmalık bir şeyler bak. Güzel bir şey ne olur. Hasarı yüksek olsun. Tek atayım böyle. Birkaç tane tek atalım. Wither'a tek atmak istiyorum. Çapa verdi. Açıyorum. Kazma verdi. Açıyorum. Pantolon verdi. Yine açıyorum. Yine kazma verdi. Yine açıyorum. Kürek verdi. Ben buradan gideceğim artık. Aha, bu ne böyle? Ben bunu Wither'la kapışırken kullanacağım. Çünkü çok değişik bir şey. Zor çıkarttım. Hadi bakalım. Yine kürek. Bak lapis eşyalar ile doldu burası. Ayıp günah kardeşim. Aha. Lapis chestplate verdi. Galiba en güçlüleri zümrüt olan arkadaşlar. En güçlülerini ilk başta çıkarttık. Bakalım otuz beş tane kaldı. Bu nasıl bir ayakkabı? Redstone ayakkabı. Ya baksanız arkadaşlar ya. Ya üst taraf zengin, alt taraf fakir kaldı. Açmaya devam ediyoruz. Yine bir şey vermedi. Arkadaşlar bu arada balon kafayla açmamı istiyorsanız güzel like'lar Atın diyecektim, bakın. Bakın şu an sizden bahsettiğim için güzel bir tane zırh geldi. altmış mı ne? altmış armor veriyor arkadaşlar. Yani ben şu an oyunda Herobrine falan filan tokatlarım yani arkadaşlar. Öldüremezler beni. Yüksekten falan düşmeye çalışacağım. Bakalım ne kadar zırh koruyacak beni arkadaşlar. Tekrardan şöyle bir tane daha açalım. Ne bir şey çıkmadı. Hadi bakalım. Elmas zümrüt çapa çıktı. iki yüz elli defa kullanabiliyorsunuz. Artık bana zümrüt kılıç falan. Yemin ediyorum keşke başka bir şey isteseydim arkadaşlar ya. Bakalım ne gibi özelliğimiz olacak. sekiz vuruyor. Ben bu kadar sevindim yani. Zümrüt ama çok fazla vuran bir kılıç ver. Yok olmadı. <laughs> Evet arkadaşlar, keşke başka bir şey isteseydim ya. İki tane oldu, şimdi bir tanesini merak edenler için deneyeceğim. Bakalım arkadaşlar. Hızlı koşuyoruz. He. Böyle bir özellik. Hızlı hızlı açabilirim böyle. Güzel. Hemen arkadaşlar açmaya devam ediyoruz. Envanterimize dolsunlar arkadaşlar. Sonrasında bakacağız ne çıkmış ne çıkmamış ki zümrüt kılıç belki farklıdır. Yok, aynı arkadaşlar. Atıyorum. Gerek yok şimdilik. Daha işimiz bitmedi. Daha bir sürü şans bloğu açacağız. <laughs> Bitti galiba ya. Hadi be. Ayakkabısı çıktı. Şu anda zırhımız tamamlandı arkadaşlar. yirmi e, artı kırk, yüz, yüz, yüz elli zırhımız var arkadaşlar. Yani yüz elli zırhlık bir hasar almamız lazım ki bize işlesin. Ki sanırsam işlemeyecek. Çünkü çok fazla güçlü zırhlarımız var. Ben bunları baltayla falan kırsam daha mı hızlı olur? Yok, aynı oluyor. Baltayla kırdım. Çapa çıktı. Arkadaşlar ben birazcık daha açacağım. Şu ileri tarafta çok enteresan şeyler gördüm. Yapraklar falan var. Bak yine kırmızı şans bloğundan çıktı. Enteresan. <laughs> Çok değişik. Açalım. Adrenalin şeyi çıktı arkadaşlar. Yiyeceği. Aha. elli zırh veriyor bu da. Bir şey diyeceğim. Böyle yaparsam daha da fazla olacak. Enteresan arkadaşlar. Vallahi şu anda bizi yenebilecek bir şey yok oyunda ama bakalım yine şey yapacağız. Yine bakacağız. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey. Ben aşağıya doğru kırmaya başladım. Bakalım neler çıkacak. Envanterim dolana kadar devam edeceğim. Kırmızı şans bloklarından çıkıyor. Acaba bağlantılılar mı ya? Baksanıza. Harbiden benziyor aslında. Kırmızı şans bloklarının üzerine zırh yapıştırmışlar. Olabilir. Veyahut da ben mi yanlış yaptım? İkisini birlikte mi açmam gerekiyordu ya? İkisi kombin falan mı oluyordu bilmiyorum ama yapacak bir şey yok. Wither'la kapışacağız. Wither beni öldüremeyecek. Ben Wither'ı kesinlikle öldüreceğimi düşünüyorum. Şu anda arkadaşlar benim tarafımı tutuyorsunuz yoksa Wither'ın tarafımı tutuyorsunuz? Bir aklınızdan bir tutun bakalım. Veyahut da yorumlara bir yazın. Bakalım kim kazanacak? Çünkü benim kazanacağım yüzde yüz kesin. Şöyle bir şey var. Wither bana hasar vuramayacak. Ben Wither'a hasar vuracağım. Wither can yenileyemeyecek ki galiba kaçarak yenileyebilir ama çok fazla beni zorlayacağını düşünmüyorum ki benim güzel bir tane kılıcım olaydı. Ben neyle vuracağım bu Wither'a? Bir tane kılıç ver bari. Çapa verme. Kask da verme. Çapa verme. <laughs> Zırh da verme ne olur. Ne olur. Bana güzel bir tane kılıç ya. Zümrüt kılıcı alacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok yani en azından. Bir şeyle hasar vurmamız gerekiyor. Bitmek üzere. İki, iki tane avuç arkadaşlar. Şans bloğu açtık. Hiçbir şey çıkmadı ya. Kılıca dair güzel bir şey çıkaydı iyiydi. Patates çıktı. Patatesi ne yapayım ben? Hadi bakalım. Yine dandik bir şey verdi. Bak işte bak. Bu ne işe yarıyor? Ne işe yarıyor bu? Ben buna ne atacağım? Attım. He ver bana. Artı artı bir şeyler diyor arkadaşlar. Buradan soru işareti falan şey yapıyor ya. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Şimdi ben şöyle bir kazmam var mı?
Varmış. Wither ben bu burada bir tokatlayayım da arkadaşlar akıllansın. <laughs> Zannettiniz ki açık alanda mı kapışacağız? Kapalı alanda kapışacağız tabi. Şöyle bir gidelim. Şimdi arkadaşlar bir madendeyiz. Bunlar bir yanımda patlasın bakalım ne olacak. Kalbim gitmedi. Bu ne? Ha, enteresan bir potion falan çıktı. Bakın arkadaşlar kalbim hiçbir şekilde gitmiyor. Yani bildiğiniz ben şu anda çok dayanıklı bir insanım. Şuraya bir Wither spamlayalım. Summon Wither arkadaşlar. Ee, ben buna vuramıyorum. La oğlum dur la dur. Al bakalım. Ne oldu? Öleceksin, öleceksin. Hiçbir şekilde bana bir şey yapamayacak. Bundan kesinlikle emin olabilirsiniz arkadaşlar. Aa, parlama falan da veriyormuş bana. Öl bakalım. He, ne oldu? Kıvranacaksın. Bunu böyle öldürmek ne kadar zor ya. Öl bakalım. Öf öf. Böyle yarım saat kapışırım ben bununla. Canım gitmiyor arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Çok kolay, çok kolay. Sadece tıklıyorum artık. Lan boşa tıklıyormuşum, dur. Aha bir kalbim gitti. Bak. Şu anda Wither'ı hafif aldık. Beni öldüre öldürebilir. O zaman yemek yiyelim. Hop tamam. Yemeğimizi yedik arkadaşlar. Şu anda canımız tekrardan doluyor. Bakın fullendi canımız. Seni çapayla öldüreceğim bu arada. Sen bunu çoktan hak ettin. Gel bakalım buraya. Şöyle birkaç tane daha vuralım. Heh. Çapayla öl bakalım bir. Öl bakalım. Utandın değil mi? Utandın. Wither'lığından utandın sen bir. Bu arada şaka maka da harbi öldürecek he. La ölüyorum lan. <laughs> Tamam ölmüyormuş. Yani bayağı güçlüymüş arkadaşlar. yüz elliden fazla zırhımız var. Çok fazla şekilde hasar vurabiliyor bize. Ama bize normal yaratıklar hiçbir şekilde arkadaşlar vuramadı. İki tane creeper patladı. Yarım kalbim gitti. Bayağı güzeldi. Ben şans bloklarını açmayı seviyorum. Wither'ı tokatlıyoruz arkadaşlar boyuna. Yani olmadı daha da güçlü yaratık vesaire ekleyip onlarla da kapışabiliriz. Aklınıza yaratık geliyorsa yazabilirsiniz. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Açıklama kısmında Instagram adresim var. Takip edebilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar yorumlara iki yazabilir misiniz? Yorumlara iki yazarsanız çok iyi olur. Ben kaçtım. Bir sonraki şans blokları balon kafayla olacak. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve de bay bay.